Kaçıncı sıraysan ona göre otur.
Hangi okuldayız?
Tekeli.
Kaçıncı sınıf?
Beş.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Mutlu musun?
Evet.
Başarılar dilerim. Hangi okul?
Gedik Ortaokulu.
Kaçıncı sınıf?
Yedinci sınıf.
Başarılar dilerim.
Teşekkürler.
Duygularını alabilir miyiz?
Heyecanlıyım.
Hadi bakalım, başarılar.
Teşekkür.
Günaydın, başarılar. Hangi okuldan katılıyorsun?
Gazi.
Duygularını alalım.
Ee, heyecanlıyım. İnşallah kazanırım.
Buradan bakmışsın.
Nerede benim?
Evet. Birinci maç için dördüncü masa. Ortaokul Pentagon.
Pentagon kötü ya. Geçen yıl ben de katıldım.
Bakalım ona sırayla yönlendiririz.
Abi şuradan galiba şeye bak.
Kızım, şu Pentagon sırada. Galatasaray olursa.
Zekanın gücüyle birleşiyor, Serik Zeka Oyunları oynuyor yarışma ve ödül programı. Atatürk diyor ki, benim manevi mirasım ilim ve akıldır. Benden sonra beni benimsemek isteyenler bu temel mihver üzerinde akıl ve ilmin rehberliğini kabul ederlerse manevi mirasçılarım olurlar.
Cumhuriyet ışığı zeka gücüyle birleşiyor, Serik Zeka Oyunları oynuyor yarışma ve ödül programına hoş geldiniz. Öncelikle Belediye Başkanımız Sayın Enver Apıkkan'ın selamlarını ileteyim. Çok selamları var. Ee, bu değerli, çok kıymetli, çok özel yarışmaya katılımınızdan dolayı öncelikle öğrencilerimizi ve ailelerini tebrik ediyoruz. Bu akıl ve zeka küpü öğrencileri bize kazandırdığınız için, pırıl pırıl gençleri bize kazandırdığınız için insanlık adına, Türk toplumu adına teşekkür ediyorum. Bu tür yarışmalar Cumhuriyetimizin muasır medeniyetler seviyesine taşınmasında e, kilometre taşları, çok kıymetli, çok özel e, programlar. Bu programı e, düşünüp tasarlayan derneğimize, Sanat ve Kültür Derneğimize, yöneticilerine, katılım sağlayan öğrencilerimize ve öğretmenlerimize, öğrenci velilerimize, Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ve bu salonu tahsis eden Sayın Belediye Başkanımıza, ödülleri e, hazırlayan, öğrencilerimize her türlü imkanı sunan belediye başkanımıza ve belediye çalışanlarımıza da şükranlarımızı arz ediyorum.
Serik Belediyesi Kültür İşler Müdürü, Serik Kültür Sanat ve Eğitim Derneği Yönetim Kurulu üyeleri, sayın kıymetli okul idarecileri, danışman öğretmen arkadaşlar ve sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Serik Belediye'miz, Serik Kaymakamlığımız, Serik Kültür Sanat ve Eğitim Derneğimiz, Serik İlçe Milli Eğitim Müdürümüz ile birlikte düzenlediğimiz Cumhuriyet'in Işığı Zekanın Gücüyle Birleşiyor, Serik Zeka Oyunu Oynuyor turnuvamızı bugün gerçekleştirmek üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Gary Landreth, kuşlar uçar, balıklar yüzer, çocuklar oyun oynar demiştir. Bugün burada yedi farklı oyun kategorisinde on bir ilkokuldan ve on bir ortaokuldan toplam altmış dört tane şampiyon öğrencimiz var. Öncelikle sizlerden okul şampiyonlarımıza, şampiyon öğrencilerimize büyük bir alkış istiyorum. Heyecanla yapmaları için. Değişen dünyamızda değişmeyen insan aklının ve zekasının gelişimine duyulan ihtiyaçtır. Şu anda biz akıl ve zeka oyunları oynayarak çocuklarımızla birlikte bu değişen dünyamızda daha adapte olmamızı sağlıyor oyunlarımız. Bu süreçte çocuklarımız daha hızlı karar veren, sorunlar karşısında çözümler üretebilen ve çocuklarımızın hayata hazırlanmasında diğer oynamayanlara göre büyük bir mesafe kat eden öğrenciler olarak aramızda bulunmaktadır çocuklarımız. Bizim burada çocuklar akıl ve zeka oyunlarına bütün velilerimiz öğrencilerimizi yönlendirerek çağımızın büyük bir sorunu olan tablet ve bilgisayar bağımlılığından kurtarıp akıl ve zeka oyunlarına yönlendikleri için ailelerimize ve özveri gösteren danışman öğretmenlerimize çok teşekkür ederim. Çocuklar sizler, buradaki altmış dört öğrenci hepiniz birer şampiyonsunuz zaten. Hepiniz okulunuzda düzenlenen turnuvalarda şampiyonluğunuzu ilan ettiniz. O nedenle bugün burada aslında kaybeden olmayacak. Çünkü oyun oynuyoruz. Oyunlarda kaybeden olmaz. Oyunlarda bir kazananlar vardır. Bir de tecrübe edinenler vardır. Ondan dolayı ödül alanlar olacak tabii ama sizler de burada yarışarak büyük bir tecrübe kazanmış olacaksınız ve de güzel bir anı biriktirmiş olacaksınız. O yüzden sizleri şimdiden bütün hepimiz kutluyoruz. Alkışlarla başarılar diliyoruz. Bugün turnuvada beraber görev alacağım öğretmen arkadaşlarıma büyük özveri göstererek bugünlerini feda ettikleri için bizim için kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Turnuvamızda birlikte görev alacağımız Serik Kültür Sanat ve Eğitim Derneği Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın İsmail Tunç'a, Belediye Başkanımız Sayın Enver Aputkan'a teşekkür ediyoruz. Şu anda gerçekleştireceğimiz turnuvamız Antalya'da bir ilk. Enver Başkanımız sayesinde bu ilki gerçekleştiriyoruz. Antalya ilçelerinin hiçbirisinde belediye tarafından düzenlenen bir turnuva, akıl ve zeka oyunları turnuvası yapılmamıştı. Bu ilki Enver Başkanımız gerçekleştirdi. Kendisi ödül töreninde yanımızda olacak. Buradan teşekkür ederim kendisine. İlkokul mangal hakemimiz Sayın Mehmet Oral'a, İlkokul pentok hakemimiz Sayın Tolga Sağlam'a, İlkokul kübit hakemlerimiz Gürhan Akan ve Şükrü Yüksel öğretmenlerime, Ortaokul mangal hakemimiz Şakir Okudan'a, Ortaokul pentok hakemimiz Mustafa Eryalçın'a, Ortaokul kulama hakemimiz Mehmet Sertaç Gökçe'ye, Ortaokul revers hakemimiz Neşe Güler Kök'e teşekkürlerimizi eder. Sizlerle birlikte başarılı bir turnuva geçirmenizi dilerim. Başarılar çocuklar.
Evet, derneğimizin hazırladığı sinevizyon gösterisiyle sizleri baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.
Şimdi biz normalde zeka oyunları turnuvalarında zaten hakem müdahalesi olmuyor. Hakem arkadaşlarımız kontrol altında tutuyorlar. Bütün çocuklarımız turnuva esnasında bir duruma itiraz edeceklerse hakemlerimize el kaldırıp durumu anlatıyorlar. Hakem
Heyecan var mı?
Var.
Hangi okul?
Serik İmam Hatip Ortaokulu.
Duygularını alabilir miyiz?
Heyecanlıyım. Öyle kazanmaya geldim.
Evet. Hangi okul?
Serik Gazi Ortaokulu.
Başarılar. Duygularını alabilir miyiz?
Şey biraz heyecanlıyım, mutluyum buraya geldiğim için.
Başarılar.
Teşekkür.
Unutmayın. O yüzden bitirdim dediğinde aa o yaptı bile değil.
Ağır! Hadi ama. Yanlara.
beş, dört, üç, iki, bir,
Başladılar. Sessiz olun.
Doğru mu? Birinci sette tamam. Ee, evet.
Ee, oyunda
Tekrar oynatacağız. Yedinin rakibi üç. Emine Cemre Ekbiç oraya geçiyor. sekiz dokuz olan buraya kadar. Yusuf Beyza şuraya geçiyor. Masalar birbirine. Bir numaralı masamız siyah başlıyor. Mehmet Çetinkaya.
Yine e, Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılına da denk gelerekten Aspendos Antik Tiyatrosu'nda yaklaşık altı yedi bin öğrencimizle bir araya geldik. E, ve çok güzel bir e, program gerçekleştirdik. Ulusal basın. Birçok paydaşımızın Yeşilay'ı, Bilsem'i, o kadar şey, e, güzel şeyler oluyor ki arkadaşlar. Ben